Ay Oğuz, yüzük çok güzel. Tamam, öğleden sonra buluşuruz. Ben seni ararım.
Kimdi o?
Cici baban.
Kimdi o?
Sana ne? Sana hesap mı vereceğim?
Paranı ben ödediğime göre bana hesap vereceksin. Bu senin son uyarışın. Sevgilim anneciğim. Ayağını denk al. Bugün de hiçbir yere gitmiyorsun. Biz Cüneyt'le nikah tarihi almaya gideceğiz. Sen de Zühre anneyle nikah için yer ayıracaksın, anladın mı?
İyi. Evde oturmaktan sıkılmıştım. Bu evlilik neden bu kadar önemli? Güzel kızsın. Kimi istesen elde edersin. Neden bu eziyet? Sanki bir şeyler saklıyorsun. Gerçek annen nerede? Seni terk mi etti?
Annemle babam adi bir adam tarafından öldürüldü. Ben daha çok küçükken o adam bir gece evimize geldi. Evimizi yaktı. Annemle babam o yangında öldüler.
O adam kimdi? Neden size bunu yaptı?
Soru sorman için para vermiyorum sana. İşini düzgün yap yeter. Hadi bakalım. Osman Kozan kahvaltı masasında bekletilmeyi sevmez.
Zühre, bugün şoförü size tahsis ettim. Otelleri gezin, mekan bakın.
Osman, e, geçen yıl Şermin'in oğlu Barış'ın düğünün yapıldığı yeri hatırlıyor musun?
Ha, evet, geniş bir yerdi, ferahtı.
Hı hı.
Baba, orası iki yıl önce mobilya fuarının düzenlendiği yer değil mi?
Ha, evet.
İyi de orası biraz fazla büyük değil mi?
Ay büyük olsun canım. Bir sürü insan gelecek. <laughs> Rahat rahat sığarız. Masalar sıkışık olmaz.
E tabii canım, bizim de Kayseri'den gelecek akrabalarımız, eşimiz, dostumuz var. İstanbul'dan gelecekler var.
Onları da iyi ağırlamak lazım. Otellerle o işi de konuşun. Masraftan kaçınmayalım. Cüneyt Kozan evleniyor. Dillere destan bir düğün olması lazım.
Her şey çok güzel olmalı. Kızım gibi.
Anne.
Rezzan Hanım, sizinle baş başa konuşabilir miyim?
Tabii oğlum. Bir sıkıntı mı var?
Evet, bir sıkıntı var. Ama benimle ilgili değil, sizinle ilgili.
Aa, neymiş sıkıntı?
Dün sizi bir beyle gördüm.
Gayet samimiydiniz.
Tabii konuşalım.
Nazire benim çayımı da tazeleyiver.
Eski bir dosta pek benzemiyordu. Gayet samimiydiniz.
Ayol sana hesap mı vereceğiz damat? Oğuz okuldan arkadaşım.
Rezzan Hanım, size yüzük verirken gördüm. Arkadaştan da yakındınız yani. Eylül'ün haberi var mı?
Kimsenin haberi yok. Eşimin bile.
Nedir bu gizlilik Rezzan Hanım? Geçen gün güvenlikçiler ikinizi kapının önünde görmüşler. Bir sorun mu var?
Bir sorun falan yok canım. Eski bir dost yüzük hediye etti. Ben de geri çevirdim. Bak damat, bu aramızda kalsın lütfen. Bunlar eski meseleler. Tekrar açılsın istemiyorum.
Ne o? Masada fısır fısır, şimdi de burada. Beni mi çekiştiriyorsunuz yoksa?
Yok. Sadece konuşuyoruz.
İyi bakalım. Hayatım, nikah dairesine gidelim mi?
Tamam. Gidelim.
Sakın pot kırayım deme. Ben de seni kırarım.
Allah Allah ya, Allah Allah.
Vay vay vay, kıymetlim gelmiş.
Yalışma hemen. Havamda değilim.
Ablana bir çay koy gel lan.
Tamam abi.
Ne oldu yavrum? Anlat halledelim.
Cüneyt var ya, sözde benim kızın nişanlısı. Dün bizi kafede görmüş.
Tunç mudur ne? Söyledim ona.
Yo, hiçbir şey anlatmadım. Okuldan arkadaşım filan dedim.
Aklıma süper bir şey geldi Allahsızın. Bunlar zengin değil mi?
Zenginlikleri bassın. Ruhsuz insanlar.
Ya ne ruhu kızım? Bize ne onların ruhlarından? Sen ayağa kalk bakayım.
Aklına ne geldi anlatsana önce. Hem bana bak, yakalanırsak biteriz. Eylül sürekli tepemde.
Ya bir şey olmaz. Korkma. Kalk bakayım ayağa bir.
Oğuz, oyun oynayacak zamanım yok benim.
<laughs>
Oğuz, parçalarım seni.
Tamam dur, dur. Anlatacağım.
Ayol çekil şuradan, damadım benim o.
Cüneyt Bey dinletemedim.
Rezzan Hanım?
Başıma çok kötü şeyler geldi.
Tamam. Belki sen hemen bize bir bardak su getir. Hadi. Buyurun oturun. Buyurun. Sakin olun. Ne oldu anlatın.
Çok utanıyorum ama olan bu.
Bunu size kim yaptı?
Dün buluştuğum adam Oğuz.
Ne? Yani arkadaşınız sizin.
Evet. Ben Erhan'la evlenmeden önce bir iki ay görüşmüştük onunla. Aileler tanıştırdı. Agresif tavırları yüzünden evlenmedim. Buraya geldiğimi duyunca karşıma çıktı. Sorun olmaz dedim. Ama kocamın zengin olduğunu öğrenmiş.
Ve sizden para istedi.
Evet. Ben bunu Erhan'a nasıl söylerim? Ya Eylül? Ya Eylül duyarsa kahrolur. Bunu nasıl anlatırım?
Tamam. Kimseye söylemeyin. Alın bunu. Adamın telefonuyla adresini yazın.
Hayır damat. Oğuz çok tehlikeli bir adam. Seni bulaştırmak istemiyorum.
Endişelenmeyin. Ben halledeceğim.